Herkese merhaba. Bugünkü Kopek Pedia için çekeceğimiz videonun konusu Doberman köpek ırkı. Doberman yavru sahiplenmek isteyenler için ırkın özelliklerini anlatacağız. Bu şekilde kendilerine uygun olup olmadıklarına karar verebilirler bir Doberman yavrunun. Şimdi Dobermanlar e, önce karakterini tanımak için niye üretildiğinden bahsedelim. Louis Doberman diye bin dokuz yüz yıllarında bir vergi tahsilatçısı Alman e, vergi tahsilatına e, için bütün dükkanlara dolaşıyor, civarlara dolaşıyor, fabrikalara dolaşıyor. Tabii üzerinde sürekli para olduğu için de e, bir güvenlik sorunu teşkil ediyor onun için bu. Ve sürekli yanında bir tane köpekle dolaşıyor. Ee, sonra zaman içinde şunu düşünüyor. Diyor ki ben diyor çok daha iyi bir bekçi ve koruma köpeği oluşturmam lazım diye bir fikir oluşuyor kafasında. Ve e, bu fikirden yola çıkarak Doberman ırkını oluşturuyor. Tam olarak kökeni Doberman'ın bilinmemekle beraber Rottweiler, Black Tan Terrier e, ve Alman Pinscher'la beraber temel olarak bunlar olduğunu düşünülüyor kanında. Diğer birkaç köpek ırkı da var. Şimdi Dobermanlar e, üretilme amacına uygun olarak bir köpektir. Çok iyi bir bekçi ve koruma köpeğidir. Ama kesinlikle kontrolsüz bir köpek değildir. Yani şu demek, <clears throat> durduk yere hiç kimseye saldırmaz. <clears throat> E, sadece ailesi olarak gördüğü kişiler ve koruduğu alan için bir tehlike e, olduğunu düşündüğü an saldırıya geçen köpeklerdir. O nedenle bekçi ve koruma köpeği olarak mükemmel köpekler denilebilir. Dobermanların ilk halleri şu ankilerinden biraz daha yapılı halleri vardı ama daha sonra işte Amerikalı üreticiler gene her zamanki gibi köpeği daha gösterişli, görünüşü daha güzel olsun diye daha ince bir yapıya getirdiler.
Şimdi Dobermanların e, aile yaşamıyla ilgili bahsedelim önce. Aileyle dediğimiz gibi çok iyidir. Hiçbir sorunu yoktur. Çocuklar ona iyi davrandığı sürece o da çocuklara iyi davranır. Çocuklarla da bir sorun yaşamaz. Ama köpeğin bir karakteri var. Alfa olma gibi bir talebi var sürekli. Bunun için de baskın sahiplere ihtiyacı var. Genellikle bu nedenle ilk defa köpek sahibi olacaksanız Doberman doğru karar olmayabilir. Çünkü bir köpeğe nasıl davranacağınızı bilmeyebilirsiniz. Ama kendisini kontrol edebilecek bir sahip olduğu zaman, alfalı sahibi aldığı zaman kusursuz bir köpek olarak sizin yanınızda yer alır. Aksi takdirde kendi dediklerini yaptırmaya çalışır. Köpekler çok zekidir. Eğitim konusunda hiçbir sorun yaşamazsınız. Her şeyi hemen hemen öğrenebilirler. Ee, yalnız e, enerji ihtiyaçları fazladır bu köpeklerin. Bu nedenle sürekli e, bu köpekleri bir şeylerle meşgul etmeniz lazım. Ne yapabilirsiniz? İşte dışarıda top atarsınız, top getirir, başka bir şey atarsınız, onu getirir, beraber yürürsünüz, bisiklet gezilerine çıkarsınız gibi. Bu şekilde enerjilerini yok etmeniz gerekir. Aksi takdirde bu köpekler e, havlama sorunu gösterirler. Evdeki ve çevredeki eşyalara zarar verebilirler. Bu nedenle bunu göz ardı etmeyin. Yani bu köpeği sahipleneceksiniz, onunla ilgilenecek kesinlikle vaktiniz olacak. Yalnız kalmaya çok uygun köpekler değil yapı olarak. Bu yüzden de köpeğinizin sürekli sizin yanınızda olması gerekiyor. Ama bu şu demek değil, ev yaşamına uygun bir köpek değil, bahçeli evler için çok daha uygun bir köpek. Dobermanlar bahçeli evde sonuçta yaşamak zorundalar ama soğuğa karşı toleransları yoktur. Yani sıcak havalarda çok sorun yaşamazlar ama soğuğa karşı toleransları yoktur. O yüzden soğuk havalarda onun sığınabileceği sıcak bir ortama ihtiyaç var. Böyle bir ortamı da bahçenizde sağlamanız gerekiyor. Şimdi e, Doberman köpek ırkı e, fiziksel olarak, boy olarak büyük bir köpektir. Yani yetmiş iki santimetreye kadar boyları uzayabilir. Ama kiloları bunun yanında otuz beş kırk kilo civarında kalacaktır. Bu da zaten atletikliğini sağlamak için gerekli bir fiziksel orandır. Çünkü diğer türlü çok iri olsa, kilo olarak iri olsa, daha fazla olsa bu kadar atletik bir köpek e, olmayacaktır. Dobermanlarda eğer e, illa da evde besleyeceğim diyorsanız tüy dök, tüyleri kısa olduğuna bakmayın, ciddi anlamda mevsim, mevsimsel geçişlerde tüy dökme sorunu vardır.
Ee, ırk ayrıca kontrollü bir koruma köpeği olduğu için özellikle askeri ve polis teşkilatlarında günümüzde de kullanılmaktadır. Çünkü e, bu e, teşkilatlar görev köpeği yetiştiriyorlar. Görev köpekleri de sahibiyle beraber hareket etmesi gerekiyor. Yani kendi fevri hareket etmemesi gerekiyor. E, Dobermanlar da tehlikeyi hissettiklerinde veya tehlike olduğunu düşündüklerinde saldıran köpekler olduğu için ve bir komutla da sahibi buna uyurabildiği için özellikle görev köpeği olarak çok iyidir. Ya da diyelim büyük bir alanınız var, bahçe dışında fabrika binanız var, araziniz var, buranın korunması için köpekler gerekiyor. Doberman, Dobermanlar bunun için uygundur. Dobermanların aslında ülkemizde meşhur olmasının temel nedeni herhalde bir on beş yirmi sene öncesine dayanıyor. Bir film vardı, işte hırsızlık çetesi beş tane Doberman'a işte çaldıkları çantaları taşıttırıyorlardı. Her köpek farklı yere gidiyordu vesaire. İşte soyguna yardımcı oluyordu eğitimli köpekler. Bununla beraber ülkemizde tanındı. Her köpekte olduğu gibi bir köpek üzerine film çekilirse o köpek meşhur oluyor dünyada da ülkemizde de. Durum bundan ibaret. Bu köpeği sahiplenecekseniz bu dediklerimizi düşünün. Sizin için uygunsa sahiplenin, değilse daha uygun kendinize, daha uygun derken yaşam koşullarınıza daha uygun, daha iyi adapte olacak bir ırk seçebilirsiniz. Bekçi ve koruma köpeği istiyorsanız Doberman çok iyi bir tercihtir. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.